Pencerenizin kenarında oturmuş, dışarıdaki yağmuru izlediğiniz bir anı düşünün. Camda birbirleriyle yarışarak süzülen damlaları, asfalta çarptıkça çıkan o ritmik tıkırtıyı ve en önemlisi, kuru toprağın suyla buluştuğu anda burnunuza gelen o eşsiz, o tarif edilemez kokuyu. Petrikor. Atalarımızın D N A'sına kodlanmış hayatın ve bereketin kokusu. Yağmur sesi çoğumuz için bir huzur melodisidir. Peki o pencereye vuran her bir damlanın aslında okyanusların derinliğinde başlayan, güneşin ateşli nefesiyle gökyüzüne taşınan ve binlerce kilometrelik bir yolculuğun sonunda size ulaşan bir kahraman olduğunu hiç düşündünüz mü? Bu sadece H iki O molekülü değil, bu gezegenimizin kan dolaşımı, güneşin enerjisi, dünyanın yerçekimi ve atmosferin karmaşık kimyasının birlikte yazdığı ölümsüz bir destan. Şimdi gelin tek bir su damlasının gözünden bu muhteşem yolculuğun tüm evrelerine, en ince detaylarına kadar tanıklık edelim. Hikayemizin kahramanı, şu an Ege Denizi'nin ortasında milyonlarca kardeşiyle birlikte dalgalanan minicik bir su molekülü. Şu an için bir kimliği, bir bireyselliği yok. O, devasa bir bütünün, engin bir bilincin parçası. Ama her büyük yolculuk, değişimi tetikleyen bir kıvılcımla başlar. Onun kıvılcımı, yüz elli milyon kilometre ötedeki dev yıldızımız Güneş'ten gelen bir enerji paketi, bir foton demetiyle çakılıyor. Güneşin gözle göremediğimiz kızılötesi ışınları, suyun yüzeyine çarptığında moleküllerin arasındaki zayıf hidrojen bağlarını bir bir titretir. Kahramanımız bu enerji sayesinde adeta yerinde duramaz hale gelir. Titreşir, hızlanır ve sonunda onu sıvı formda tutan o görünmez zincirleri kırar. Artık o, ağıl ve akışkan bir sıvı değil, hafif, özgür ve tamamen görünmez bir su buharıdır. Bu ilahi yükselişe buharlaşma diyoruz. Bu sessiz göç sadece okyanuslardan değil, Van Gölü'nün sodalı sularından, Amazon ormanlarındaki bir ağacın yaprağından terlemeyle atmosfere karışan milyarlarca molekülün katılımıyla devasa bir orduya dönüşür. Kahramanımız artık yükseliyor. Sıcak havanın kaldırma kuvvetiyle bir balon gibi gökyüzünün engin maviliğine doğru yol alıyor. Troposferin katmanlarını aştıkça bir şey fark eder. Etraf soğuyor. Her yüz metrede sıcaklık yaklaşık bir derece düşer. Bu dondurucu soğukluk onun enerjisini çalar, hareketlerini yavaşlatır. Artık tek başına süzülmek, bu sonsuz mavilikte kaybolmak istemez. Diğer su buharı molekülleriyle bir araya gelip bir topluluk oluşturmak, o kozmik yalnızlıktan kurtulmak ister. Ama burada fizik yasalarının acımasız bir engeli vardır. Tamamen saf bir havada su buharı moleküllerinin birbirine tutunması neredeyse imkansızdır. Bir buluşma noktasına, bir çekirdeğe ihtiyaçları vardır.
İşte tam bu noktada atmosferin isimsiz kahramanları, gezegenimizin her köşesinden gelen mikroskobik gezginler devreye girer. Yoğunlaşma çekirdekleri. Sahra çölünden kalkan bir kum tanesi, bir fabrikanın bacasından çıkan bir iz parçacığı, okyanustan rüzgarla havalanan bir tuz kristali veya bir çiçeğin üzerine konan arının kanadından düşen bir polen zerresi. Kahramanımız bu mikroskobik çekirdeklerden birine adeta bir mıknatıs gibi çekilir, ona konar ve tekrar o tanıdık sıvı formuna, minicik bir su damlacığına dönüşür. Bu sihirli ana yoğunlaşma diyoruz. Artık o tek başına değil. Milyonlarca, milyarlarca damlacık, her biri bir çekirdeğin etrafında kümelenerek bir araya gelir. Ve bu devasa topluluk, gökyüzünde süzülen o pamuksu beyaz şekilleri, yani bulutları oluşturur. Bulutun içinde hayat dışarıdan göründüğü gibi sakin değildir. Burası, hava akımlarının damlacıkları bir aşağı bir yukarı savurduğu adeta bir cadı kazanıdır. Bu kaos sırasında damlacıklar sürekli birbirine çarpar ve birleşirler. Bu sürece birleşme, coalescence denir. Kahramanımız bu süreçte yüzlerce başka damlacıkla birleşerek giderek ağırlaşır, irileşir. Bir damlanın yağmur damlası olarak kabul edilmesi için çapının yaklaşık yarım milimetreye ulaşması gerekir. Bu, orijinal bulut damlacığından yaklaşık bir milyon kat daha ağır olduğu anlamına gelir. Ve o an gelir. Kahramanımız o kadar ağırlaşır ki artık bulutun içindeki yukarı yönlü hava akımları onu taşıyamaz. Gezegenimizin merkezinden gelen o karşı konulmaz çağrı, yani yer çekimi havanın itme kuvvetine galip gelir. Ve düşüş başlar. Binlerce metrelik bir yükseklikten yeryüzüne doğru son yolculuk. Bu yolculukta da macera bitmez. Daha küçük damlalarla birleşerek daha da büyüyebilir. Veya hava çok koyuysa bir kısmı tekrar buharlaşabilir. Sonunda saniyede ortalama yedi metrelik bir hızla yere doğru süzülür. Ve işte o an, pencerenize vuran o tıkırtı, bir yaprağın üzerinde biriken o inci tanesi, o bizim kahramanımız. Okyanusta başlayan, güneşin enerjisiyle gökyüzüne çıkan, bir toz zerresinde yeniden doğan ve yer çekimiyle evine dönen o yolcu hayatçı. Tek bir damla ama milyonlarcası bir araya geldiğinde kurak topraklara hayat verir, nehirleri doldurur, barajlarımızda elektriğe dönüşür ve tüm ekosistemleri besler. Yağmur sadece ıslaklık değildir. O, gezegenimizin kan dolaşımıdır. Suyun sonsuz döngüsünün yeryüzüyle gökyüzü arasındaki hiç bitmeyen sohbetinin en somut halidir. Bir dahaki yağmur yağdığında bir an durun ve dinleyin. Sadece suyun sesini değil, bir okyanusun fısıltısını, güneşin sıcaklığını, bir toz zerresinin misafirperverliğini ve binlerce metreden gelen bir yolcunun destansı hikayesini duyacaksınız.
Bilgiye açılan kapı, Toyer T V sundu. Bu keşif ve aydınlanma yolculuğunda sen de yerini almayı unutma.